Merhaba arkadaşlar. Bir hastamıza meme dikleştirme ve protez ameliyatı gerçekleştiriyorum. Hastamızın göğsü çok sarkık olduğu için ister istemez dikleştirmek gerekiyor. Tabi volümü de yeterli değil. Volümü de az olduğu için bu nedenle protez de koyuyorum. Hastalarla çok karşılaşıyoruz. Özellikle zayıf, kilosu az, dokusu ince olan hastalarda. Sadece protez yaptığımızda hastanın göğsü sarkık oluyor. Sadece dikleştirme yaptığımızda da küçük oluyor. O yüzden her ikisini tercih etmek durumunda kalıyoruz. Bu tip hasta çok fazla ve bunlarda tabii sonuçlar da hakikaten eğer tecrübeliyseniz çok güzel oluyor. Diğer şekilde hasta bir süre sonra yeterince dikleşmediğinden yakınabiliyor. Çünkü burada aslında birbiriyle zıt çalışan iki mekanizma söz konusu. Bunlardan birincisi protez ağırlık etkisiyle göğsü aslında aşağı indirmeye meyleden bir konuda. Dikleştirme ise bunun tersine çalışan bir yapı, bir ameliyat tekniği. Nihayetinde bu tip memelerde düzgün şekilde planlayıp düzgün şekilde yaptığınız takdirde hasta çok mutlu oluyor. Diğer şekilde hasta e, ikinci ya da üçüncü ameliyatlara girmek durumunda kalabiliyor. Meme protezi ne dikleştirme eklediğinizde iyileşme süresini aslında çok da fark ettiren bir şey değil. Kaldı ki bu hastamıza sadece meme protezi değil, beraberinde kombine bir takım işlemler de gerçekleştiriyorum. Öyle düşündüğümüz takdirde yani her birisi için hastanın ayrı bir sıkıntı yaşaması gerekir diye düşünülebilir. Aslında öyle değil. Yani aynı anda ben bu hastaya aslında altı ameliyat yapıyorum. Ki bu meme bunlardan sadece birini ikisini oluşturuyor. Beraberinde bu hastaya karın germe, liposuction, B B L de yapıyorum. Bu nedenle yani her üç ameliyatı bile yapsak bu hastamız için iyileşme süresinde çok büyük bir fark söz konusu olmaz.